Cumhuriyet yazarı Barış Terkoğlu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddiaları karşısında AK Parti tarafından yalnız bırakıldığı tartışmalarına ilişkin çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Terkoğlu, Bahçeli'nin yalnız mı sandınız çıkışının asıl muhatabı Erdoğan'dan başkası değil yorumunu yaptı. Yazısında MHP lideri Devlet Bahçeli'nin Soylu'ya desteğini hatırlatan Terkoğlu, öyle ya, herhalde Soylu'ya kendisini yalnız hissettiren ya da Soylu'nun yalnız olduğu izleniminden sorumlu olan muhalifler değildi. Kuşkusuz Bahçeli'nin kastettiği de onlar değildi. Bahçeli çıkışıyla aslında AKP'nin İçişleri Bakanı Soylu'yu yalnız bıraktığını hatırlatmış oldu. Bir salı klasiği olarak da Erdoğan'a Soylu'ya sahip çık mesajı gönderdiği ifadelerini kullandı. 2015'te yapılan MKYK seçimlerini de hatırlatan Barış Terkoğlu, Soylu AKP Kongresi'nin 50 kişilik MKYK listesinin 50.siydi. Delege en çok onun adının üstünü çizmişti dedi. Terkoğlu, çizme işlerinin partinin tepesinden başladığını belirtirken öyle anlaşılıyor ki Erdoğan'ın desteği olmasa Soylu AKP teşkilatında zor tutunuyor görüşünü de savundu. Terkoğlu'nun Soylu'yu kim çizdi yazısının ilgili bölümü şöyle. 2015'teki kongreye Soylu bir avantajla girmişti. Bir yıl önce yani 2014'te teşkilatlardan sorumlu genel başkan yardımcısı olmuş, böylelikle teşkilatlara şekil vermişti. Haliyle oy veren delegenin en çok onu tanıması beklenirdi. Sonuç mu? Soylu birinci oldu. Hayır hayır, önden birinci değil, sondan birinci. Soylu AKP Kongresi'nin 50 kişilik MKYK listesinin 50.siydi. Delege en çok onun adının üstünü çizmişti. Tam 64 delege Soylu'ya hayır diyerek oy kullanmıştı. 1234 bir oy alabilmişti. Fiilen tepeden belirlenen seçimde bir aday daha olsa Soylu MKYK'ya giremiyordu. Parti kaynaklarına göre bu durum Soylu'nun haklı olarak canını da sıktı. Rapor Konya'nın dışındaki çizik yapılan yoğunluklu sandıklar için adreste gösteriyor. 1 tabi delegeler, 2 İstanbul. AKP tüzüğünün 68. maddesi tabi delegeleri şöyle tanımlıyor. 1. Genel Başkan, 2. Merkez Karar ve Yönetim Kurulu asıl üyeleri, 3. Merkez Disiplin Kurulu Başkan ve asıl üyeleri, 4. üyeliği devam eden parti kurucuları, 5. Partili Bakan ve milletvekilleri. Evlat olsa sevilir mi? Kısacası çizme işleri, Davutoğlucuları bir yana bırakırsak öncelikle partinin tepesinden başlıyor. Milli görüşçülere kadar uzanıyor. Öyle anlaşılıyor ki Erdoğan'ın desteği olmasa Soylu AKP teşkilatında zor tutunuyor. Haliyle kritik virajlarda sürekli Bahçeli'ye teşekkür etme ritüelinin gerçekleşmesi sürpriz görünmüyor. Evlat olsa sevilir mi bilinmez ancak Soylu'yu kendi evladı olarak görmeyen AKP, Soylu'yu Erdoğan istediği için bile desteklemiyor. Haliyle kritik dönemeçlerde örgütlü trollerin dışında parti içinden Soylu'nun yanında duran pek de kimse olmuyor. Evin istenmeyen güveyi olan Soylu'nun kaderinin tek karar vericisinin Erdoğan olduğu açıkça görülüyor. Haliyle Bahçeli'nin yalnız mı sandınız çıkışının asıl muhatabı Erdoğan'dan başkası değil dedi.